Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, arkadaşlar bu bir Brawl Stars videosu değil. Sırf ben göstermek için Brawl Stars'a girdim. Arkadaşlar şey, şimdi ben karar aldım yani ben eğer bu videoya on beş like gelirse soru cevap videosu yapacağım. Sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Ee, işte bu kısa bir video olacak. Arkadaşlar şuradan e, arkadaş buradan bana istek atmak istiyorsanız atabilirsiniz. Yani buradan istek atabilirsiniz Brawl Stars arkadaşlar. Ee, yani arkadaşlar bu videoya on beş like gelirse ben e, soru cevap videosu yapıyorum. Ve bir de son iki abonemiz kaldı on abone olmamıza. Lütfen abone olun. Arkadaşlar dediğim gibi bu video çok az olacak. Ee, e, yorumlarda da belirtebilirsiniz. İsterseniz e, futbol videosu da atabilirim. Yani bayağı bir video atabilirim şu an. Ama atmıyorum. Si, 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 sizden istiyorum yani arkadaşlar. Sizin bana demenizi istiyorum. Bir de son kez bir şey soracağım burada. Arkadaşlar yorumlarda ben burada Crow'umu açayım, Leon'umu açayım, Spike'ımı açayım, Sandy'mi açayım. Yorumlarda belirtin. Şöyle seçeyim, seçeyim şunu şimdilik. Arkadaşlar işte bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, a, abone olup like atmayı, üstüne de bildirimleri, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.